Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videomu çok beğenirsiniz ve sona kadar izleyeceksiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda Özcan Deniz ve Feyza Aktan kavgasına kardeşi de katıldığını sizler için sunuyorum arkadaşlar. Bakalım Özcan Deniz'in kardeşi neler söylüyor. Feyza Aktan Özcan Deniz'in kardeşi tarafından suçlamalarda bulundu arkadaşlar. İçki, kahve, sigara olmasa olmasın. Bir gece sızıp kaldın. Koca evin yarısı açık unuttuğun elektrik sobası yüzünden yandı. Küçücük çocuk ölümle burun buruna geldi. Çocuğunun saçlarını sarartıcı kimyasal kullanarak boyadın. Anne olmak sadece doğurmak mıdır diye Özcan Deniz'in kardeşi bunları söyledi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Takipte kalın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler sizlere.